Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle A O C iki oynuyoruz da o kaydı başlatmayı unutmuşum. Neyse ki fark ettim ve Azerbaycan'a saldırmaya devam ki. Adam bizde savaştayken ilişki mi geliştirdi? What? What? Queen? What? Neyse saldırırız ya. Oh man, oh man, no. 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 Biraz daha ordu bas geriye. Bas lan. Umarım ben tamam yetmiş sekiz kişilik bir ordu bastı. Azerbaycan'ı tamamıyla fethettik. Yeah. Ya ay. Tamam şimdi şöyle. Tamam şöyle. Ha, bir tur sonra silelim. Tamam şimdi. Tamam şimdi Azerbaycan'ı şöyle alalım. Bakü'yü tabii ki de alacağım. Şu dağlık Karabağ mı alsam yoksa şu, şurası daha pahalı. Ben şöyle alırım. Oo ne güzel. Tamam bizim topraklarımız güzel oldu. <laughs> Azerbaycan'ın hiçbir güzelliği kalmadı. Yine oğlum. Yine oğlum bir toprak ayrı kaldı. Acaba başkenti nereye? Burayı tahmin etmiştim zaten. Türkiye Türkiye'ye bir dalmışlar oğlum. Türkiye yok oluyor. Suriye ile Irak dalıyor. Ama sadece ben de alabilirim. Tamam çünkü biz bir kardeşiz. Kardeşi yani ben öldürebilirim ama siz ölemezsiniz. Tamam neyse boş yapmayalım da. Great Horde'yi kurduk. Artık yönetimi ele geçirip başkenti böyle sallamıştım. Boş verin. Yönetim ele geçirdik. Tamam. Kıpçak Türkleri yönetimi ele geçirdi. Oh yeah. Ne kadar, ne kadar güzel, ne kadar güzel. Tabii şimdi Bakü'de bayağı bir ordu basılır da. İlk önce Bakü'yü asimile et. Bakü başkent güzel bir başkent. İyi tamam. Bizim de başkentimiz güzel lan. Aklıma şey geldi lan. Liman yapmaya üşenenler, para vermeye üşenenler için bir taktik. Her ülkenin böyle diyelim Gürcistan'la oynuyoruz. Böyle toprakları ele geçirdiniz. Bir Artvin benim yurdum. Bir Rize, bir şu, bir de Batum, Batum, Batum'u. Batum yap lan şunun adını. Batum'u ne?
Batuizm. Tövbe tövbe. Batum ha. Ay. Batum. Daha güzel oldu. Batum. Sonra da şuradaki ismini okuyamadığım kentte böyle bir sürü devlette başkent yapın. Sonra kendi devletinize geri dönün. Alın size bir sürü liman. Nasıl fikir? Uğraştırıcı ama yapması kolay. Bir şey iki saat yapıp yıkması kolay olduğu gibi. Tamam, şimdi şu paramız iki bine katlansın be. Tamam. Yok ya da beklemeyeceğim oğlum. Güzel ordu basıldı da bu ay para geldi de ordu basardık. Türkmenistan adalardık da. Aa geldi lan. Tamam tamam. Türkmenistan'a dalıyoruz. Şuradan ay. Şuradan eski başkentimizden yok ya da boşver. Türkmenistan bu kadar şeyle işgal edilebilir mi lan? Yok, biraz daha bekle, öyle işgal edeceğim ben. üç binlik kişilik bir orduya herhalde karşı koyamaz. Bakayım. Hihihi. Tamam. üç bin kişilik bir orduyla ama burada liman varmış lan tam. Yani korktum bir an. Yani korkmadım da değil yani. Evet. Oğlum Türkmenistan başkent neden burası anlıyor yani. Timur'un mezarı Timur'un mezarı burada değil lan. Semerkant nerede acaba? Biliyorum da niye burası başkent yani en değerli şehir olabilirdi yani. Bilmiyorum yani, bir şey de söylemek istemiyorum. Tamam, şimdi Kazakistan'la aram nasıl bakayım bir. Umarım güzeldir. Bayağı güzel bir şey. O yüzden Kazakistan'la bir sınırımız, sınırımız olmaması açısından Türkmenistan'ı sadece Türkmenbaşı'yı almıyorum. Öyle mi? Tamam. Her yere şöyle bin ordu. Oğlum şuraya nasıl girebiliyorum? Tamam, Türkmenistan'a Türkmenistan'a çıkartma yaptık. Bu videonun sonuna gelelim çünkü gigabyte'ım yine öldü. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Öbür bölümde Türkmenistan'ı ele geçireceğiz. Belki ele geçirimi öyle devam ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kanala abone olup videoyu like atmayı unutmayın. Daha klasik bu sözü neyse. Bu çok boş yaptım. Bay bay. Video uzatmak iste istemiyorum. Bay bay. Bye.